Bismillahirrahmanirrahim. Ey günün yükünü sırtında taşıyan insan, ey geceleri düşüncelerle dolu olan, bazen gözünün önünü göremeyen, bazen ne yapacağını bilemeyen gönül sahibi. Şimdi dur, bir nefes al. Çünkü birazdan duyacağın şey, belki de uzun zamandır kalbinde aradığın o ilahi çağrı olacak. İnsanoğlu yeryüzünde yürürken çoğu zaman görünmez ağırlıklar taşır. Maddi sıkıntılar, hastalıklar, aile dertleri, yalnızlık, korku, belirsizlik. Bazen öyle anlar olur ki kalp ne yapacağını bilemez. Bir yol gösterici ister, bir ses ister, bir güç ister. İşte Müzzemmil suresi öyle bir gecede, tam da bu hali yaşayan bir kulun kalbine indi. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem o dönem Mekken'in baskısı, yalnızlığı ve ağır sorumluluğu altında adeta titriyordu. Hira'dan döndüğünde kalbinde vahyin ağırlığı, omuzlarında peygamberliğin yükü vardı. O gece titreyerek evine girdi. Üstünü örtmek için bir örtüye büründü. İşte tam o anda Rabbimizin ona hitabı geldi. Ey örtüsüne bürünen. Bu hitap yalnızca Hazreti Peygamber Aleyhisselam'a değil, aynı zamanda her gece kalbini yorgunlukla örten bütün müminlereydi. Sen yorgunsan sen dertlisen, sen karanlıkta bir ışık arıyorsan, bu sure sana sesleniyor. Müzzemmil suresi, gecenin karanlığında yorgun gönülleri doğrultan, kalbe güç veren, sabrı öğreten, kulun Allah ile bağını yeniden kuran bir suredir. Bu sure, kalk ve Rabbinin huzurunda dur çağrısıdır. Çünkü geceler, müminin sırlarını Allah ile konuştuğu özel vakitlerdir. Hazreti Peygamber aleyhisselam buyurur ki, Rabbinize en yakın olduğunuz an gecenin son üçte biridir. Hadisi şerif gecenin karanlığının aslında rahmetle dolu olduğunu hatırlatır. İşte Müzzemmil suresi bu gecelerin önemini anlatır. Çünkü gece insanların sustuğu andır. Kalbin en çok konuştuğu vakittir. Allah'ın rahmetinin kulun üzerine yavaşça indiği vakittir. Bu videoda sadece bir sureyi dinlemeyeceksin. Bu videoda Rabbimizin geceyi nasıl bir ibadet kapısı yaptığını öğreneceksin. Bu videoda kendini bulacaksın. Şu an kalbinde hangi dert olursa olsun, bu surenin geceleri, ayağa kaldıran sesinin sana ruhen güç verdiğini hissedeceksin. Eğer maddi sıkıntıların varsa, eğer kalbini yoran bir hastalık varsa, eğer yalnızlık içindeysen, eğer evinde huzur, gönlünde sükûnet arıyorsan bu sure senin için gönderilmiş bir ilahi mektuptur. Rabbimiz seni işitiyor. Senin içinden geçen her şeyi biliyor. Ve bu sureyle sana şöyle sesleniyor. Gecenin bir kısmında kalk. Rabbine yönel. Çünkü biz sana ağır bir söz göndereceğiz. İşte şimdi. Bu manevi yolculuğa birlikte çıkacağız. Kalbini aç. Gecenin sessizliğini hisset. Rabbinin çağrısını dinle. İzlediğin bu kanal ruhunu dinlendirmek, kalbine ilahi ilim taşımak ve seni Allah'a biraz daha yaklaştırmak için var. Şimdi Müzzemmil suresinin derin manasına birlikte girelim. Müzzemmil suresi müminlere gecenin kıymetini öğretir. Çünkü gece kalbin eğitildiği zaman dilimidir. Rabbimiz Hazreti Peygamber Aleyhisselam'a şöyle buyurur. Gecenin yarısında kalk. Yahut biraz eksilt veya çoğalt. Kur'an'ı ağır ağır oku. Bu yalnızca Resulullah'a değil, aynı zamanda bütün müminlere bir yol gösterici olmuştur. Çünkü Kur'an geceleri daha etkili okunur. Kalbe daha hızlı yerleşir. Ruhu daha derinden besler. Hadisi Şerif'te buyurulur ki: "Geceleri kalkınız." Çünkü o sizden önceki salihlerin adetiydi. Allah'a yaklaştırır, hatalardan alıkoyar, günahlara kefaret olur. Müzzemmil suresi aynı zamanda müminlere sabrı öğretir. Çünkü sabır Allah'ın kuluna verdiği en güçlü kalkandır. Rabbimiz buyurur. Rabbinin hükmüne sabret ve eziyet verenlere karşı güzel bir şekilde dayan. Bugün sosyal medya baskısı, aile yükleri, maddi sıkıntılar, hastalıklar İnsanların içini daraltan ne kadar şey varsa hepsine karşı en büyük güç sabırdır. Müzzemmil suresi. İşte bu sabrı kalbe yerleştirir. Maddi sıkıntılar ve borçlar için sure kalbi güçlendirdiği ve Allah'ın yardımına vesile olduğu için özellikle maddi daralma yaşayan kimseler gece okunmasını tercih eder. Hastalık ve zayıflık anlarında, Resulullah Aleyhisselam'a ilk vahiylerin geldiği o zor dönemlerde bu sure indirildiği için hastalık, bitkinlik ve ruh yorgunluğunda şifa niyetiyle okunur. Korku, yalnızlık ve iç sıkıntılarında surenin gece ibadetine teşviki kulun kalbindeki korkuyu giderir. Yalnızlık duygusunu Allah'ın huzuruyla değiştirir. Evinde huzur isteyen aileler için geceleri yapılan küçük bir ibadet bile evin içini nurlandırır. Müzzemmil suresi. Bu nurlanmanın kapısını aralar. Rabbine daha yakın olmak isteyenler için sure Rabbine yönel çağrısıdır. Kişi manevi yükseliş için bu sureyi gece vakitlerinde okuyabilir. Beraberce Müzzemmil suresini okuyalım. Okumamız size hızlı geliyor ise يوتيوب يavaşlatma özelliğini kullanarak okuma hızımızı istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو نصفه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا ان لك في النار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل اليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا اله الا هو فاتخذه وكيلا. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. وذرني والمكذبين اولي النعمه ومهلهم قليلا. ان لدينا انكالا وجحيما وطعاما ذا غصه وعذابا اليما. يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا السماء منفطر به كان وعد مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ الى ربه سبيلا ان ربك يعلم انك تقوم ادنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفه من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم ان لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القران علم ان سيكون منكم مرضى واخرون يضربون في الارض يبتغون من فضل الله يبتغون من فضل الله واخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه واقيموا الصلاه واتوا الزكاة واقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لانفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا واعظم اجرا واستغفروا الله İnna <Gülüşmeler> Rahim. Amin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ey gökleri ve yeri yoktan var eden Allah'ım. Ey geceleri huzur, gündüzleri rahmet kılan Rabbimiz. Bugün Müzzemmil Suresinin nuruyla kalplerimizi aydınlattın. Sana hamdolsun Allah'ım. Kalbimizdeki bütün korkuları sana teslim ediyoruz. Rızkımızı genişletmeni, sıkıntılarımızı kaldırmanı, bedenimizi ve ruhumuzu şifaya kavuşturmanı diliyoruz. Bizleri gecenin sessizliğinde sana yönelen kullarından eyle. Allah'ım. Bu video çalışmasını hazırlayıp sunan, izleyen, paylaşan, yorum yapan, destek veren bütün kardeşlerimizi senin rızana ulaştır. Onların evlerine bereket, kalplerine huzur, işlerine kolaylık ver. Her birine ayrı ayrı hayır kapıları aç bu çalışmaların sevabını üzerlerine rahmet olarak indir. Ya Rabbi, gecenin karanlığında içini sana açan her kulun duasını kabul eyle. Göz yaşlarını rahmete çevir. Gönüllerine huzur indir. Bizleri, sabredenlerin ve geceleri seni zikredenlerin arasına kat. Allah'ım, son nefesimize kadar üzerimizden hidayet nurunu eksik etme. Kalplerimizi sağlam, imanımızı güçlü, yollarımızı nur eyle. Amin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Evvela Allah rızası için sonra Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin, onun ehli beytinin, ashabının ve bütün geçmişlerimizin aziz ruhları için. El-Fatiha.